Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Brawl Stars'ta kupa kasacağız. Kasabilirsek. Hesabımı geri aldım. Şükür. Serdar'a bugün Max çıktı arkadaşlar. Arkadaşım değil şu an. Yok arkadaşlarım da. Abi şey geldi, Brawl Pass geldi, çok güzel. Mükemmel oldu. Şimdi abi ben burada görev yapacağım savaş topunda. Savaş topunu bitirdikten sonra zaten şey olacak. Tek hesaplaşmaya geçeceğim direkt. Mortis'in yürüyüşü falan değişti abi. Her şey değişti Mortis'in. Küreği falan arkada tutuyor. Bak mesela gol atacağız. Poco at onu. Salak çocuk. Bartek Wash diyor. Onu kim lan öyle? Hadi bismillah. Hop, hop. Attım. Gel. Hadi at onu. Gol. Çok güzel. Aziz Gamer. Ben direkt tekrar oynuyorum. Bence de Poco tekrar oynar, çabuk ol. Oo, mağaradım Frank kalkıyor abi galiba. Hayır. Tuttum. Vallahi tuttum. Atamadım. Ya gelmeyin ya, çık. Ya çıkın. Kapat kapıyı. Kapat kapıyı. Kuzenlerim falan burada. Abi son anda tuttum. Gördün mü? 0-0 şu an, merak edenler onu satayım. Hadi be. Abi her yerimiz kırık şu an. Vur ileri. Sıçtık.
Hadi helal be. Atacağız galiba. Atabilirim belki. Helal be. Çok güzel oynuyoruz şu an. Hadi lan. Ya salak. Gol yedik. Kesin gol yiyeceğiz. Hadi geçmiş olsun. Ağzına sıçayım. Tekrar oynamayalım, çıkalım. 2. Savaş topunda 250 gelecek. Ha, evet. Sonra büyük kutu. Oo. Güzel takım şu an. Öldüm. Hadi lan Mortis. Bir bağırma Kıvanç ya. 5 dakika olmuş lan daha. Neden lan Mortis ya? Bu yaramıyor zaten. Hadi.
Abi çok kötü. Gol yedik. Helal be Pam. Atayım mı? Gol. Çok güzel be. Bak, gol yemeyelim lütfen. Gol yedik. Helal. Ağzına sıçayım. Gol yiyeceğiz kesin. Kesinlikle gol yiyeceğiz. Görürsün.
Abi.
Ne?
O P I piyaniş nasıl yazılıyordu?
Ne diyorsun oğlum mama?
Piyaniş hani van tomo.
Şşş.
Hadi oğlum.
Bilmiyorum.
Piyani. Nasıl?
Unuttum.
Hadi be, biliyorum.
Mal mısın oğlum ya, git. Unuttum diyorsam unuttum.
Yalan söyleme.
Unuttum.
Yalan söyle.
Unuttum. Git.
Yalan söylüyorum.
Git başımdan.
Yalan söyle.
Başımdan git.
Söyle.
Hayır. Bilmiyorum oğlum, unuttum diyorum, anlamıyor musun?
Sen
Gol be, yes. Kazandık.
gitmeyecek.
Ya git.
Piyaniş.
Ne piyaniş oğlum ya?
Piyaniş.
Bilmiyorum.
Ne?
Baba.
Piyaniş.
Şunu başımdan al.
Piyani. Piyaniş.
Arkadaşlar kusura bakmayın.
Piyaniş.
Git.
Piyaniş ne?
Ya bilmiyorum.
Hadi söyle.
Bilmiyorum.
Piyaniş.
Baba.
Piyaniş.
Al şunu. Arkadaşlar kaldığımız yerden devam ediyoruz. Açtım mı? Açtım. Arkadaşlar bunu biriktireceğim ve alalım. 400 değil mi? Şimdi tek hesaplaşmada girip. Arkadaşlar ben şimdi videoyu durdururum. Tek hesaplaşmada 10 maç girip geleceğim abi. Bay bay. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere yaptım. 10 maçı. 16 kupayı da buradan aldık. Buradan geldik kulüp. Abi büyük kutudan inşallah bir şey çıkar. Çıktı mı? Çıkmadı lan. Allah belanı.
180. 400'de bir şey daha var. Görevlere girelim. Arkadaşlar video burada bitsin. Bu arada neden kanala video atmadım? Abi çok uykum vardı. Yani çok uykum vardı ki çok uyuyordum abi. Son zamanlarda bayağı bir uyuyorum. O yüzden atamıyordum. Arkadaşlar herkese görüşürüz. Bu videolar gelmesi istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz. Son bir maç daha girelim. Veya girmeyelim. Abi kanala abone değilseniz yine söylüyorum ama abone olmayı unutmayın. Like atmayı da unutmayın abi. Herkese görüşürüz. Bay bay. İyi akşamlar.